Bir dua yazdım. Ne duası yazdım? Hani size söz verdim. Onu da yazdım burada. Bir hastayı gördüğü zaman, kanser, ülser neyse, isterseniz gidin bir hastaneye, önüne gelene selam verin, geçmiş olsun okuyun, bütün hastalıklardan garanti sigorta alın. Elhamdülillahillezî afâni mebtelâke bihi ve faddaleni alâ ketîrin men halaka tefdîl. Hadisin yazdım burada Arapçasını. Hangi hastayı gördün veya kütürüm veya kör veya çocuğu olmayana okudun veya arabası çalınanı gördün okudun. Hangi musibetliği gördün okudun, ölünceye kadar onun başına gelen senin başına gelmeyeceğine Resulullah söz veriyor. Sallallahu aleyhi ve sellem hadis sahihtir, Tirmizi'de geçiyor. Bir satırdır. Arifan dergisinde yazılmıştır. Yemin ediyorum trilyonlar verip sigorta yaptıracağınıza, trilyonlar verip bir kanserlinin yanında ona işittirmeden içinden bunu okusan ondan garanti aldın. Akciğer kanseri ise kıyamete kadar ne kadar yaşıyorsan insanın kıyameti kendi ölümüdür. Yaşadığın sürece sen akciğer kanseri olmayacaksın. Mide kanserini okudun olmayacaksın. Anladın? Gözü kör olana okudun olmayacaksın. Evine hırsız girene okudun, gördün, senin evine girmeyecek. Hangi belayı bulana bunu okursanız o anda kurtuldunuz. Ve bir daha diyor ölünceye kadar o adama o bela vurmayacak diyor. Bu nasıl bir hadistir ya? Onun için şimdi duaların kitabı ikinci cilt çıkana kadar çok yapamadık onu. Bari böyle ara ara yazayım bu duaları size de önem veriyorsunuz bunlara. Arifan Aile Çocuk da çok güzel. Yeni çıktı bunlar. Güzel ilimlerle dolu. Hele Arifan'ın sonunda hanımlarla ilgili sihirler, büyüler, işte insanı kendine aşık edenin o büyüden çözülmesi, karı koca arasında nefret sokan büyüler, birbirini kötü görür, ayrılmak ister, evi kötü görür, bu büyülerin çözülmesi, özel ayetler. Hepsini yazdım. Allah'ım okumayı, amel etmeyi nasip etsin inşallahurrahman.